Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, para geliyor, para. Ve bu para geldiği zaman konutu, arsayı, borsayı, bununla ilgili ne kadar enstrüman varsa burada bir balon yaratacak, fiyatları yukarıya çıkartacak. Kimle konuşacağız bu gelişmeyi? Paramedya nokta com nokta tr kurucusu benim kıymetli abim tabii ki Remzi Özdemir'le. Remzi abi hoş geldin. Seni bugünlerde sportif görüyoruz. Habire ne zaman arasak Belgrad'da, parkurlardasın, yürüyüştesin, oksijen, kuşlar, çiçek, böcek. Nedir abi bu e, işler böyle?
Vallahi hayatı değerlendirmek lazım. Spor yapıyoruz. İşte özellikle Belgrad Ormanı en çok sevdiğim yer. Tabii en kısa sürede seni de orada görmek istiyoruz. Bir gün yayını oradan yapalım Evren.
Yapalım. Yalnız e, orada iktisadi bir tespit de yaptın. Biraz önce benimle paylaştın. Abonelerimizle de bir paylaş istiyorsan abi.
Evren, sık sık Belgrad Ormanı'na gidiyorum ve genelde gittiğim hep hafta içi gidiyorum. Çünkü hafta sonu kalabalık oluyor ama hafta içi de gerçekten bir yoğunluk yaşanıyordu. Ancak e, uzun bir aradan sonra özellikle tatil döneminde gitmediğim için bugün gittim. Bugün anormal derecede bir boş buldum Belgrad Ormanı'nı. Hatta oradaki e, görevlilerle de konuştum, biraz sohbet ettim. Neden bu kadar boş dedim. Abi dedi, senin herhalde benzin, e, babanın benzin istasyonu var dedi. Litresi kaç lira biliyor musun? İnsanlar buraya gelmek için dedi zorlanıyor. Eskisi gibi değil dedi. Bak dedi, burada hiç Doblo görüyor musun dedi. Ve gerçekten de eskiden burada dedi Doblo sergisi olurdu. Yüzlerce Doblo olurdu dedi. Bak artık Doblolar gelmiyor. Doblo niye dedim peki? Yani Doblo'nun özelliğini, Doblo orta gelirli dedi. Artık orta gelirliler buraya gelmiyor dedi. Nedir? Çünkü Doblo'ya dedi atıyordu çoluğunu, çocuğunu, annesini, halasını, kuzenini, üst kattaki komşusunu. on iki on üç kişi giriyordu dedi. Ama şimdi öyle mi dedi? Bak hiç Doblo yok. Ve gerçekten de baktım B M W, Audi, belirli lüks arabalar, bir iki tane Jeep. Onun dışında hiç yoktu. Yani burada şunu gördüm Evren. Aslında orta sınıf dediğimiz kesim kaybolmuş durumda. Hani o Turgut Özal'ın orta direk, orta direk dediği kesim var ya, artık yok Evren. Uç var. Ya dip var ya üst var Evren. Yani arayı A K P yok etti. Özellikle bu enflasyon politikasıyla yok oldu Evren.
Remzi abi şu Doblo örneğine hayran kaldım. Niye hayran kaldım biliyor musun? Doblo gerçekten küçük ve orta ölçekli işletmeleri ve esnafı temsil eden bir araç. Ve aslında bu sınıfın, küçük ve orta ölçekli esnafın, işte e, üreticinin, orta halli hane halklarının silindiğinin aslında tescili nerede oldu biliyor musun? Tofaş'tan Doblo üretimini alıp İspanya'ya verdikleri zaman işte orada Türk ekonomisinin orta kesiminin çöktüğü anlaşıldı.
Çünkü o fabrika yıllar yılı gerçekten Doblo'yu üretmişti. Geçen Haziran falandı galiba bu haber çıktığında. Ee, çok üzülmüştüm. Gerçekten çok üzülmüştüm. Çünkü Doblo demek, ben burada ticari araç markası yapmıyorum. Volkswagen Caddy de aynısı yani netice itibariyle. O beni ilgilendirmiyor. Ama ticari araç diyeyim. Ee, onun sembolize ettiği Doblo çevikliği gösteriyordu, girişimciliği gösteriyordu. Yani hem aileyi hem işi kotaran bir yapıydı. Yani işte tam bir orta ölçek. İşte bunu kaybettik. Ne yazık ki kaybettik abi. Ve dünkü karardan sonra daha da kaybedeceğiz. Bu arkadaşlar daha da ezilecek. Boşuna çocuk çıkıp Konya'da konserin ortasında Konya Allah aşkına A K P'ye oy verme diye demiyor ya. A K P Z kuşağından korkuyor. Niye korkuyor? Bundan korkuyor işte. Ve abi şimdi Merkez Bankası'nın faiz olayını konuştuk ama bakın para geliyor, para diyoruz. Ocak ayında dengeler değişecek. Nasıl değişecek? Merkez Bankası'nın biz her zaman söylüyoruz burada iki görevi var. Aynı zamanda bu iki görevin iki günaha döndüğünü görüyoruz. Birinci günah faiz. Faizi enflasyon yukarı giderken düşürmek, kurları yukarı çıkartıyor. Bu da enflasyon yaratıyor. İkinci günah, ikinci günahı da hadi elektronik veri dağıtım sistemine girelim. Orada kendi gözlerimizle görelim abi.
Değerli arkadaşlarım, Merkez Bankası dediğimiz zaman sürekli faizleri konuşuyoruz ama Merkez Bankası'nın bir fonksiyonu da ekonomiye gerekli olan para miktarını ayarlamak. Bu para miktarını ihtiyaçtan fazla bastığınız zaman ne oluyor? Enflasyon oluyor. Yani mal ve hizmet üretiminden çok daha fazla para basarsanız enflasyona sebebiyet veriyorsunuz. O yüzden kontrol altında tutmamız gereken bir konu da Merkez Bankası'nın bastığı paralardır. Bakın burada elektronik veri dağıtım sistemine girdik. Abonelerimiz bilir, biz bunu size daha önceden de gösterdik. E, zaman zaman girip bu siteyi kolluyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz Merkez Bankası ne yapıyor, ne diyor. Boş bırakmıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada dolaşıma çıkan banknotlar ve madeni paralar var. Bunu işaretledim. Ekledim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi eklendi ve şunun bir grafiğini çizdirelim bakalım ne olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar roket gibi yukarıya giden bir durum var ve şöyle tarihlerden örnek vereyim mesela size. Çok uzağa gitmeyelim. iki bin yirmi ikinin on dört Ocağı'nda iki yüz otuz sekiz milyarlık bir büyüklük var arkadaşlar. Bu nereye gelmiş? Gördüğünüz gibi üç yüz, üç yüz arkadaşlar, üç yüz on sekiz milyar.
on iki Ağustos itibariyle üç yüz on sekiz. Nereden geliyor? Bakın iki yüz otuz sekizden üç yüz on sekiz oluyor. Daha geriye gittiğimde iki bin yirmi bire gittiğimde yüz seksen dört milyar. Kıymetli arkadaşlarım, iki bin yirmi birin ocağında yüz seksen altı milyar olan büyüklük şimdi olmuş, ne olmuş? üç yüz on sekiz milyar. Dolayısıyla burada anormal derecede bir para arzının, para basıldığını görüyoruz arkadaşlar. Haliyle Türkiye'deki enflasyonun gerekçelerinden birisi de işte sadece merkezin faiz indirip kuru yükseltmesi değil, aynı zamanda para basmasıdır.
Remzi abi, şimdi burada merkezin bastığı para miktarı bayağı artmış. Banknot madeni paraya baktığım zaman yani çok fazla geriye gitmiyorum. Yılbaşında iki yüz otuz sekiz milyardan üç yüz on sekiz milyara çıkmış, yüzde otuz üçlük bir artış var. Sen Türkiye'yi kardeşim yüzde otuz üç büyüttün de mi ki para arzını yüzde otuz üç arttırıyorsun? Türkiye'nin büyümesi üç dört, taş çatlasa beş. Dolayısıyla aradaki fark enflasyon olarak karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili yorumun nedir abi?
Evren, bir kere ki karşılıksız basılan bir para ve bu karşılıksız basılan para enflasyon aslında cebimizdeki paranın çalınması demektir. Çünkü hani bu eski Osmanlı'da işte e, altının etrafını keserlermiş, değersizleştirirlermiş ya, böyle bir komplo. İşte şu anda A K P'nin yaptığı da o Türk lirasını aslında para basarak Türk lirasının daha da değersizleşmesine neden oluyor. İnsanların daha da fakirleşmesine neden oluyor. Ki yüzde otuz küsür bir paranın artması hiç hayra ait değil. Tabii burada e, özellikle asgari ücretliler seviniyor. Asgari ücretimiz arttı. İşte emekliler art, seviniyor, arttı ama aslında bu bir soygundu. Yani senin emeğin çalındı, cebindeki paran çalındı, senin haberin yok. Çünkü yüzde otuz tam rakamı e, hatırlayamıyorum ama otuz küsürdü. Bu otuz küsür demek senin yüzde otuza yakın bir oranda fakirleşmen demektir Evren. Bunun işte farkında değil maalesef insanlar. Nasıl olsa diyor benim maaşıma zam yapılıyor. E senin maaşına yapılan zam devede kulak Evren.
Aynen öyle. Remzi abi, şimdi bu basılan para sıkıntı ama esas gelelim mevzuya. Hani başlıkta diyoruz ya, para geliyor, para konut çıkacak. Bununla ilgili vesaire diğer bütün enstrümanlar yukarıya çıkacak. O da ne? Şimdi e, biz yıllar içinde A K P'nin e, politikalarına baktığımızda yirmi yıl boyunca üretimi bir şekilde yüksek teknolojiye çeviremediği için, dış bağı kesemediği için iki bin on yedi yılından itibaren sistemin tıkandığını gördük. Yani ne oldu? E, artık e, şirketler ürünlerini satamamaya, vatandaş alamamaya başladı ve yapılan ithalat cari açığı patlattığı için kur yukarıya gitmeye başladı. Kur yukarı gidince fiyatlar, maliyetler yukarı gitti, ekonomi stop etti.
Bunu durdurmak için işte Binali Bey döneminde iki bin on yedide bir K G F çıktı, iki yüz milyardan fazla. Şimdi zaten A K P'nin her durgunluğa yazdığı reçetenin en önemli iki ilacı vardır. Birincisi nedir? Faiz indir. İkincisi K G F ile para pompala. Birinci ilacı dün yaptı. Hatta ben iddia ediyorum önümüzdeki toplantıda da eğer bu kur abi böyle sekiz on beşi falan aşmazsa bir ikinci indirim daha gelecek. Bak demedi demeyin. Ama şuna da eminim ki reçetenin ikinci ilacı da K G F. Şimdi klasik durgunluklarda bir ilaçtır dedik. Para miktarını artırıyor. Ama para miktarını artırıp krediyi verdiğin zaman o artan para miktarı doları da yukarı çıkartıyor. Çünkü millet gidip dolar da alıyor. Yani gidip yatırım yapan da olmuyor o parayla ki yatırımın mantığı da yok. Niye? Çünkü Türk ekonomisinde hani özel sektöre diyorlar ki kredi veriyorum yatırım yap. Abicim adamın kullandığı yarı mamülü, aldığı tesisi özel sektör tek başına kuramaz. Bunu A K P yöneticileri de öğrensin artık. Milyar dolarlık tesisleri bu özel sektöre verdiğin cincik kadar krediyle bu arkadaşların kurmasını bekleme. Burada devletin öncü rolü oynaması lazım. Dolayısıyla senin burada ekonomi durduğunda verdiğin K G F'ler sadece para miktarını artırıp adamların bir takım borçlarını kapatma, geriye kalan parayla da dolara, konuta girmelerine sebebiyet veriyor. Ve dolara girdikleri zaman dolar yukarıya doğru gidiyor. Eskiden iki bin on yedide nasıl kapatıyorlardı mevzuyu? Burada dolar talebi arttığı zaman para miktarı ço- çoğaldığı için abi rezervden Allah ne verdiyse çakıyorlardı. Ama rezervi yedim bitirdim babacığım. yüz yirmi sekiz milyar dolar gitti. yetmiş milyar dolar özelleştirme gideri gitti. E ne olacak o zaman? Sen yeni K G F'yi açıkladığında kur ve buna bağlı olarak enflasyon yukarıya doğru gidecek. Bu K G F'yi ne zaman açıklayacak? Benim şahsi tahminim seçimlerden altı ay önce Aralık sonu Ocak başı gibi bir K G F etkisiyle karşı karşıya kalacağız diyorum. Katıldığın ya da itiraz ettiğin noktalar var mı?
Ee, K G F hazır Evren. beş yüz milyar e, liralık limit bir trilyon liraya çıkartıldı. E, yasal olarak altyapısı hazırlandı. Tabii bir trilyon nereden gelecek? bir trilyon doğal olarak e, basılacak. Yani M birin daha da patlaması demek. Tabii o paranın nereye gideceği, bunları ayrıca konuşmaktan önce bir izah etmek istiyorum. Faiz dedin ya, Merkez Bankası işte piyasa faizini. Bakın, Merkez Bankası hangi faizi indirdi?
Önce orada bir tanım yapmak lazım. Orada insanların kafasının almadığı, anlamadığı bir şey var Evren. Yani bunu bizim finansal okuryazarlık adına anlatmamız lazım. Merkez Bankası politika faizini düşürdü. Yani bankalara yaradı. Bankaları fonladığı faizi düşürdü. Bankalar daha çok kazanacak. Bankalar daha ucuza kredi alacak. Yani piyasa faizini düşürmedi. Zaten Merkez Bankası'nın piyasa faizini düşürme diye bir misyonu yok. Ha, dolaylı araçlar kullanarak, piyasayı daraltarak, piyasadan para çekerek piyasa faizleriyle oynayabilir, para vererek, ama genel olarak bu politika faizini önce insanlar şunu anlaması gerekiyor. Dünden belli bana da ya neden karşısınız? İşte millet ucuz kredi. Hayır, millet ucuz kredi almayacak. Bankalar ucuz kredi alacak. Önce bunu anlamanız lazım. Yani bakın yarın piyasa faizine bakacağız pazartesi günü. Ben bugün baktım. Daha henüz bir şey yansıyan yok. Halen ticari kredilerde yüzde otuz bandında. Yani o bir puan bankaların e, kur korumalı da hani on yedi veriyor ya, on yedinin üstünü devlet ödüyor Evren. Biliyorsun hazine ödüyor, Merkez Bankası ödüyor.
Evet.
Şimdi on altıya düştü bankanın maliyeti. Yani senin yatırdığın kur korumalı da dev, e, bankalar bir puan daha kazanacak. Sana ne kadar yüksekten verirse işte bu. Bank önce Merkez Bankası'nın, siyasi iradenin, hazine yönetiminin piyasa faizini düşürmesi lazım. Bakın faiz on dokuzdan on dörde hatta on üçe geldi. E bugün ihtiyaç kredileri halen iki otuz dokuz, iki kırk ise eğer e buradaki faiz düşürme nerede kaldı? Faizlerin on dokuz olduğu Eylül ayında e, ihtiyaç kredisi bir kırkta Evren. Haberin var mı? bir kırk ya. Ticari krediler on dokuz yirmi bandındaydı.
Evet. Evet.
Rotatifler keza yine öyleydi. Sadece ihtiyaç kredileri yirmi beşli bantlardaydı. E bugün ne oldu? Bugün ihtiyaç kredileri daha bir süre öncesine kadar elliler, pardon ihtiyaç diyorum, e, ta, ticari taksitli krediler ellilerdeydi biliyorsun. Hatta sanayi odasında bunun kavgası oldu. Bu demek ki burada bunu iyi keskin bir şekilde ayırmamız lazım. Yani Merkez Bankası faizi düşürerek sanayiyi fonlamıyor. Sanayinin daha, esnafın, KOBİ'nin daha düşük faizle kredi almasını sağlamıyor. Üretime bir katkısı yok. Bu bankalara yarıyor. Önce bunu anlayalım. İkincisi K G F. Evet, K G F iyi bir şey Evren. Fakat öyle bir hoyratça dağıtılıyor ki bu K G F. iki bin on yedide de yapıldı. Bakın iki bin on yedide ben bu konuda yüzlerce yazı yazdım. Bu paranın bankaların batık kredilerini Ya bankada mesela diyelim ki sen Evren A Ş'sin ya da Evren Limited şirketisin. Batık, ödeyemedin. Banka bu borcu devletin sırtına yıktı kardeşim. Bunu yüzlercesini, binlercesini yaptılar ve biz bunu belgeleriyle yayınladık. Hiçbir şey çıkmadı. Burada neden? Çünkü bankaların üzerindeki kredi yükünü devlete yıktılar. Resmen K G F ile. Geri kalan alanlar ise bu kredinin ödenmeyeceğini biliyorlar. Bunun kimsenin kendisinden tahsil etmeyeceğini biliyorlar Evren. Aldılar, ne yaptılar? Ha, gerçekten dürüstçe alan da oldu. O ayrı bir olay. Ama arsa aldı, otomobil aldı, altın aldı, dolar aldı Evren. Ve en çok da e, arsa ve dolara gitti. İşte patlama nedeni oydu. Şimdi geliyor bir trilyon. Bu kesinleşti rakam. bir trilyonu para basarak dağıtacaklar Evren. Çünkü senin bunun için ayıracağın bir kaynağın yok. Nedir? Bir vergi gelirinin olması lazım, bir gelirinin olması lazım. Hiçbir şeyin yok. Ne yapacaksın? İşte M biri bir daha, biraz daha patlatacaksın. Yüzde otuz üç mü demiştin? E, bunu yüzde elliye çıkartacaksın. Paranı daha da değersizleştireceksin. Birilerine vereceksin bunu K G F kredisi olarak. Ondan sonra o da gidecek konut alacak. Borsaya girecek. Yine üretime bir şey olmayacak. Türkiye'nin sorunu üretim Evren. Bak sen aylardır, yıllardır aynı şeyi söylüyorsun. Üretmiyor kardeşim, bu ülke üretmiyor. Bu politikayla üretim olmaz. İşte problemimiz o bir trilyon lira piyasanın biraz daha ahlaksızlaşmasına neden olacak. Konut fiyatlarının, çünkü adam alacak bu K G F'yi, e, dolara da sen baskılıyorsun Evren ama yine de sokacak dolara. Bakın mesela yeni bir çark oluştu. Haberin var mı ondan? Ne yaptılar Evren? Sen e, elindeki doları bozdurup e, kur korumalı yaparsan eğer devlet sana e, kamu bankalarından yüzde on dört, on beş, bilemeden en fazla on altı ile kredi veriyor. Ya böyle bir katmerli kar görebiliyor musun ya? Gidiyorsun sen devletten yine aldığın, bankadan aldığın krediyi dolar alıyorsun. Doları götürüyorsun, kur korumalıya yatırıyorsun. Zaten dolar gidiyor Evren. Oradan bir alıyorsun cukkayı. Bir de gidiyorsun düşük kredi alıyorsun, işletme kredisi yapıyorsun onu. Gerçekten de işletme sermayesi yapabilirsin. Yani piyasayı öyle bir ahlaksız hale, öyle bir ahlaksız çarka getirdiler ki kimse kalkıp da bu saatten sonra üretim beklemesin. Şu anda rant ekonomisi var. Yani A K P şu anda ranta çalışıyor, rantiyecilere çalışıyor. Hani o yok faizi düşürüyoruz, nastır, pastır. Ya bunlara inanmayın Evren. İşte en bir ortada kardeşim patlamış. Bu patlayanın altında, enkazın altında dar gelirli, emekli ve e, küçük esnaf kaldı. Başka kimse kalmadı Evren.
Aynen öyle abi. Dediğimiz gibi işte bu para miktarının artması e, konutu, borsayı, arsayı e, yılbaşında e, bir şekilde e, yukarıya doğru çekecek, enflasyonu yukarıya doğru çekecek. Artı bir de ben şunu da düşünüyorum, kademeli olarak E Y T'ye de eyvallah diyebilirler abi. Bu da yine hazineye çok büyük bir yük oluşturacak. Yani tabii ki E Y T'li kardeşlerim, ben de E Y T'liyim, hak ediyoruz bunu ama neticede kaynak yok yani. Kaynağı yedi bitirdikleri için yine burada para e, genişlemesine gidilecek. Burada abi şöyle bir durum var. iki bin on yedideki gibi hani bazı izleyicilerimiz merak edebilir. Böyle bir canlılık yaratabilir mi bu krediler iki bin yirmi üç Ocak'tan sonra diye. Bence bu mümkün değil. Neden? Şirket maliyetleri zaten e, yurt dışındaki enerji maliyetlerinin yukarı gitmesiyle ya da bizim şu an artık toplam talebin bitmiş olması nedeniyle zaten çok yukarıda, satış matış yapamıyorlar. Dolayısıyla burada şirketlere aşırı derecede bir faydası olmayacak bunun. Yani böyle çarkı döndüremeyecektir diye düşünüyorum. Neden? Az önce de biraz bahsettim. Talep yetersiz. Yani halkın sen yirmi yılda talep gücünü emdin, bitirdin, bütün hasılayı oligarklarına verdin zaten. Dolayısıyla burada cirolara çok büyük katkıların geleceğini açıkçası düşünmüyorum. Ya da gelse de iki bin on yedi yılındaki gibi bir büyümeyi Türk ekonomisinde göremeyeceğiz diye değerlendiriyorum. E, yapacağı şu: enflasyonu azdırıp kısa bir canlılık yaratmaktan başka bir öteye gitmeyecek. Yine belli bir seçilmiş kesim dediğimiz gibi konuta, dolara, borsaya, e, biraz dövize dalacak. Buralardan yine para kazanacak. Yani birileri zenginleşecek. E peki bu pisliği kim temizleyecek? Bu pisliği şu an bizi izleyen halk temizleyecek, vatandaş temizleyecek. Yani sen, ben ve abonelerimizle beraber e, rantiyelerin kazandığı paraların yüksek enflasyonla fonlanmasını biz vergilerimizle ve yüksek fiyatlı ürünler alarak e, sefalete doğru attığımız adımlarla bedelini biz ödeyeceğiz abi. Buyur.
Evren, bir ekleme yapmak istiyorum. Biraz önce çok güzel söyledin. Yani üretim artık tüketici tükenmiş durumda. Ee, per, ya çarşamba günüydü galiba. Çarşamba günü bir süpermarkete gittim. Ben sürekli piyasada böyle bir ekonomi gazetecisi olarak inceliyorum.
Evet, biliyorum.
Merak ettiğim şeyler var. Evren yanımda bir alışveriş yaparken kredi kartı onay vermedi. Adam eşyayı bıraktı, eşiyle gitti. Herhalde sorun var dedi. Sordum kasiyere, çok oluyor mu dedim. Her yüz kredi kartıyla alışverişte yüz otuz kırk oluyor dedi.
Of.
Neden dedim? Evet.
Ne diyorsun abi ya?
Çünkü evet Evren, kredi kartları yetmiyor artık insanların. Limitler doldu Evren. Gelirler aynı düzeyde artmadığı için bankalar arası kart merkezi bu insanların limitinin artmasına da izin vermiyor. Bakın enflasyon, işte hep söylüyorum, on bin lira kredi limiti olan bir insan bir yıl önce onunla beş sepet dolusu alışveriş yapabiliyorsa şu anda beş yap, üç yapıyor, iki yapıyor Evren. Bu kadar pahalandı ve insanlar artık kredi kartında da sona geldi. Bak kısa süre içerisinde kredi kartları zaten patladı, daha da büyük patlayacak Evren. Çünkü limitler artık doldu. İnsanlar artık alışveriş yapamaz hale geldi. Bakın e-ticaret, e-ticaret deniliyor. E-ticaret de tıkanmaya başladı. Çünkü insanların kredi limitleri doldu Evren. Ve insanların o düzeyde geliri artmadığı için orada da bir tıkandı. Yani artık üretim eskisi gibi olmayacak. Yani sanayici Evren artık öyle büyük karlar yapamayacak. İşletmeler o kadar büyük satışlar yapamayacak. Bu cirolar olmayacak. İşte bu nedenle senin söylediğin gibi buradan kazanamayan e, esnaf, iş adamı o K G F kredisini daha karlı alanlara yönlendirecek. Nereye yönlendirecek? Borsaya yönlendirecek Evren. Çünkü enflasyonist ortamlarda borsalar her zaman yükselmiştir Evren. İkinci nedir Evren? Mutlak surette konuta para akacak. Bakın Türkiye'de insanlar bugüne kadar e, hep konuta para yatırdı ve hep kazandı. Neden? Çünkü Türkiye'de enflasyonist bir politika var. Ve eğer yarın enflasyon üç rakamlara geldiği zaman, yani e, doksan dokuzun üzerine çıktığı zaman siz konut fiyatlarını tutamayacaksınız Evren. Çünkü insanlar oraya can havliyle sığınacak. O e, kur korumalıda paralar var ya Evren, onlar da dönecek konuta. Onlar da dönecek borsaya.
Evet.
Çünkü oradaki gelir bunları kesmeyecek. Bakın kur korumalıda insanlar sanıyorlar ki işte yüzde otuz kazandım. Ya yüzde otuz kazanmadın kardeşim sen. Sen dolardaki artışı kazandın. Zaten dolar olarak çantanda kalsaydı paran yine aynı değerdeydi karşılığı. İşte ortada bir kazanç yok. İnsanlar onun bir kazanç olarak algılıyor Evren.
Abi sana katılmıyorum. Niye? Ee, Sayın Cumhurbaşkanı uçakta bugün gelirken e, ekonomik önlemlerin yerinde olduğunu ve isabetli olduğunu söylüyor. Ee, tabii ki nasıl bir isabet bilmiyorum. Mesela kuru on sekizde tutmak için seksen milyar Merkez Bankası'na, altmış milyar hazineydi. Galiba senin o tablo vardı ya, orada öyle yazıyordu. Yani nasıl oluyor bu iş anlamadım. yüz yirmi yüz kırk milyar dolar, milyar lira ödeyerek <laughs> ekonomiyi başarılı yapmak nasıl oluyor? İki tane tüpraşı tefecilere hediye ederek kuru sabit tuttuğunuzu zannediyorsunuz. Neyse bu mevzu uzar. yirmi dakikayı geçtik. Remzi abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık abi.